Taraftar Hikayeleri programından mutlu akşamlar diliyorum sevgili izleyenler. Galatasaray Odeabank Euroleague 12. hafta maçında Armani Milan'la karşılaşacak. Biz de maç öncesi taraftarlarımızla birlikte olmaya başlıyoruz. Maalesef ülkemiz kötü bir süreçten geçiyor.
Evet.
Terör saldırısı gerçekleşti ama sizler de bugün takımınızı yalnız bırakmadınız.
Doğrudur.
Kısaca bununla ilgili neler söylersiniz?
Ya biz terör olaylarından hiç korkmuyoruz. Yani takımımızı her zaman desteklemeye devam edeceğiz. Ya böyle komplolar hiç bizi korkutamaz. Zaten bir Türkiye olarak her zaman ülkemizin yanındayız. Yani böyle devam edeceğiz. Hepimiz tek olmaya devam edeceğiz. Umarım ülkemiz böyle olayları çok çabuk atlatır. Ölen şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da başsağlığı diliyorum.
Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı diliyoruz. Yani terör bizi yenemeyecek. Biz yine geleceğiz maçlara her zaman. Maçlara geleceğiz yani. Onlar hani gelmemizi istiyor. Bunu istiyorlar ama yani biz yine.
Rakip Milano. Sence maç nasıl olur?
Yani kendi evimizde oynuyoruz. Galibiyet alacağımıza inanıyoruz. İnşallah yine.
Sence tribünler nasıl olacak Abdi İpekçi'de?
Vallahi şu anda aşağısı bayağı bir kalabalık. Hala millet gelmeye devam ediyor. Bayağı bir kalabalık olacak bugün.
Milan'la karşılaşacağız. Sence nasıl bir mücadele olur?
Yani en azından artık kendi evimizde bir galibiyet almamız gerekiyor. Sonuçta hani kendi bu taraftarın karşısına hak ediyoruz yani galibiyet almaya. Her maça maç ayırt etmeden geliyoruz. Ona rağmen yine takım çok iyi durumda sayılamaz. Yine artık bir galibiyet bekliyoruz yani.
Kazanacağımızı umuyorum ama kazanmazsak da canımız sağ olsun, ne diyeyim. Her zaman takımımızın yanındayız.
İnşallah kazanırız. Zor bir mücadele olacak. Onlar 13. Biz 15.yiz. Bilmiyorum yani, zor maç.
Başa baş bir mücadele olacağı zaten kaçınılmaz. Ama biz yine İpekçi'yi tıklım tıklım dolduracağımız için bu taraftar da galibiyet yakışacağını biliyoruz.
Galip olarak ayrılacağız buradan.
Tribünlerin desteğiyle kazanacağımızı düşünüyorum. Kazanacağımızı düşünüyorum.
Mücadeleden çok biz burada kazanmaya odaklandık. Bugün kazanacağımıza inanıyoruz. Taraftarla birlikte bu takımın neler yapacağını herkes biliyor. Eurocup zaferinde olduğu gibi burada da bu şekilde bir zafer kazanacağımıza inanıyoruz.
Vallahi Allah'ın izniyle Galatasaray bugün yine yapacağını yapacak. Biz yine yağmurda, karda yine buradayız. Gereken desteği vereceğiz. Allah'ın izniyle dördüncü galibiyetimizi alacağız. İnşallah aslanlar gibi sahadan da ayrılacağız.
Vallahi biz takımımızın sonuna kadar peşindeyiz. Eksi 10 derece de olsa 20 derece de olsa geliyoruz. Sonuna kadar takip ediyoruz. Basketbolundan tutun, voleyboluna, su topuna. Bütün branşların yanındayız yani.
Efendim abi?
Bugün de inşallah Arman'ın yanında olup son mücadelemizi verip maçı alacağız.
Güzel bir mücadele olacak. Yine Allah'ın izniyle burada kazanma serimizi devam ettireceğimizi düşünüyorum. Dördüncü galibiyetimizi alıp bunu daha fazla sayıları çoğaltmak için elimizden geleni yapacağız.
İnşallah Allah'ın izniyle maçı alacağız. Kar, kış fark etmeksizin her sporlarında destekliyoruz Galatasaray'ımızı. Ölümüne seviyoruz. Hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Her zaman destekleyeceğiz.
Nasıl olacağı bir şey yok yani, galibiyet için geldik buraya. Biz Arman'ın peşine her yere geliyoruz.
Siz zaten sürekli buradasınız. Hava da çok soğuk aslında ama taraftarlarımızın da yoğun bir ilgisi var yine.
Yok canım, hava o kadar da soğuk değil yani. Taraftarlar tabii ki ilgisi olacak. Galatasaray armasının olduğu her yerde taraftarın ilgisi olmak zorunda.
Galibiyet bekliyoruz. Seyircimize güveniyoruz. Yani vallahi söyleyeceğim. Yenilmez Armada'nın her zaman peşinde olmuşuzdur ve olacağız da.
Yaklaşık bir 10 bin kişi, 10-11 kişi, 10 bin kişi falan olacağını da düşünüyorum. İnşallah iyi bir oyunla galip geliriz. Önümüzdeki maçlarda da dışarıda da kazanabilirsek Final Four, Final Eight inşallah olur.
Karda, soğukta fark etmez. İnşallah bu maçı da alırız. Güzel bir yukarı çıkarız. Gördüğünüz gibi kar da yağıyor, hava da soğuk. Bizim için fark etmez.
Vallahi inşallah galip geleceğiz bugün. Öyle bir içimde bir his var. Bir fark atarız gibime geliyor.
Ya bence biz alırız gibime geliyor bu maçı yani. Güveniyorum, iyiyiz.
Ya ben Galatasaray'dan iyi şey bekliyorum yani yeneceğimizi diye düşünüyorum.
Valla son maçtan sonra, Türkiye Ligi'ndeki maçtan sonra ümidimiz kırılmadı, hala devam ediyor. Bu maç için İzmir'den geldik zaten. Takımı sonuna kadar destekleyeceğiz.
Yani ilk maçıma geldim burada.
Öyle mi, Abdi İpekçi'deki ilk maçın? Peki heyecan var mı? Çünkü Abdi İpekçi atmosferiyle ünlüdür.
Aynen, heyecanlıyım. İnşallah yeneriz yani yeneceğimizi düşünüyorum.
Vallahi ben birçok geldim Abdi İpekçi'ye birçok kez daha önce. Hepsini de vurup geçtik. İnşallah bugün de Ergin Hoca da konsantre olur. Buradan ona da bir mesajımız olsun. Bir şekilde maçı kazanır gideriz.
Valla Milano oldukça sağlam bir ekip yani. Ama biz içeride iyi oynadığımızı düşünüyorum. Yani ilk başlarda kötü başlasak da devamının geleceğini düşünüyorum. İçeride kolay kolay bileğimizin bükülmeyeceğini düşünüyorum.
Yani ben çok sert geçeceğine inanmıyorum. Yani alırız gibime geliyor. Hava soğuk ama atmosfer güzel olacak. Buna inanıyorum. İnşallah alacağız. Bakalım. Bunu bekliyorduk zaten.
Alacağız ya, atmosfer çok güzel. Bence atmosferde yani seyirciyi de arkamıza alırsak 10 numara bir maç olur, alırız gibime geliyor.
İnşallah güzel mücadeleyle, iyi oyunla kazanacağız. Ümidimiz bu yönde. Deplasmanda aldığımız mağlubiyetlerden sonra içeride maç kaybetmemiz gerekiyor.
İnşallah güzel bir oyunla güzel bir galibiyet alırız.
Yani grupta şansımız düşük ama yenmeyi umut ediyoruz. Bugün de yeneceğiz inşallah.
Ben iyi bir şey bekliyorum. Ta Burdur'dan kalktık arma için. İstanbul'a geldik.
Bolu'dan geldiniz.
Yok, Burdur'dan geldik.
Burdur'dan.
Burdur'dan arma için ta tribünlere geldik. İnşallah yeneceğiz.
Bence iyi bir Galatasaray'dan iyi bir şey bekliyoruz. Bence galip geleceğiz bu maçı.
Ya biz tribünde de sahada da kolay kolay yenilecek bir takım değiliz. Yani kendi sahamızda hiç yenilecek bir takım değiliz. Ergin hocamıza veya öğrencilerine, Sinan Güler olsun, Mustafa olsun hepsine güveniyoruz. Hani grupta çok az şansımız olsa da son ana kadar, son tapa kadar her zaman savaşıp kazanacağımızı düşünüyoruz. Hani gruptan çıkma ihtimali çok zayıf gözüküyor ama bence biz bir olursak, birlikte olursak gruptan da çıkabiliriz yani. Çıkamayacağız diye bir şey yok. İnanıyoruz yani.
Zorlu bir maç olur ama Galatasaray her türlü maçı alır diye düşünüyorum. Yani Göksen'in bugün kendini konuşturur bence. Yani başarılar diliyorum takımıma, o kadar.
Zorlu bir maç olur yani ama sonuçta kazanan belli, Galatasaray.
Zor bir mücadele olacak ama biz takımımıza daima güveniyoruz. Yense de yenilse de her zaman arkasındayız.
Aslında hava çok soğuk ve yağmur olmasına rağmen taraftarın büyük bir ilgisi var maça. Tribünler nasıl olacak sence?
Bugün yine tıklım tıklım bir arena bekliyoruz. Bugün takımımızın arkasında olduğunu bugün yine herkese, dosta düşmana göstereceğiz ve bugün kesinlikle yine kazanacağız.
Şu an atmosfer gördüğüm kadarıyla çok güzel. Kalabalık olacağımızı düşünüyorum. Biz üniversite olarak çok kalabalık bir ekiple geldik. Ya taraftarlardan istediğim hani her zaman maçlara kalabalık olarak gelmeleri, takımımızı böyle bir şekilde destekleyeceğiz. Böyle bir şekilde kazanacağımızı umuyoruz. Her zaman da takımımızın yanındayız.
Her zamanki gibi çok güzel olacak. Ateşli bir atmosfer bizi bekliyor.
Atmosfer her zaman iyi. Yine iyi olacak diye tahmin ediyorum. Yani biz de elimizden geldiğini yapacağız burada.
Maşallah taraftarımızın yani bugün yine ilgi gösteriyor. İnşallah tribün her zamanki gibi desteğini sonuna kadar verecek. Bundan hiç kimsenin şüphesi olamaz. Yine yağmurda, çamurda her yerde ultraslan her zaman peşinde Galatasaray'ın, neredeyse oradayız. Yani onlar oynasın, o formu ıslansın sonuna kadar sıkıntı yok.
Abdi İpekçi'nin atmosferi oluşmasını tekrar biz de istiyoruz. Galatasaray basketbol seyircilerini soğuk hava demeden buraya bekliyoruz. Maçlar dışarıda oynanmıyor. Salonda oynanıyor. Herkes ailesiyle birlikte gelebilir. Galatasaray basketbol takımına destek verebilir. Gerçek basketbol seyircisini buraya bekliyoruz. Nasıl burada Strasbourg maçında 12 bin kişilik salonda 50 bin kişi bilet istedi. O seyircileri biz burada istiyoruz. O atmosferi yakalamak için.
Maça yoğun bir ilgi var, görüyoruz. İnşallah her maçta olduğu gibi her maçta yaşattığımız atmosferi Emporio Armani Milano'ya da yaşatıp galibiyetle ayrılıp iyi bir yere geleceğiz. Takımımıza güveniyoruz.
İnşallah hepsinden daha iyi olacak düşünüyoruz.
İnşallah bu Ultraslan'ın olduğu yer her zaman iyidir yani. Biz görevimizi yapacağız. Onlar da parkede görevini yapacak.
Tribün bugün inşallah da olacak. Yani umudumuz o.
Valla tribün Ultra Aslan yine yerinde olacaktır ya. Biz yerimizde hazırız.
Tribün dolu olur büyük ihtimal. Çünkü önemli bir maç. Gelenler de var zaten. Ultra Aslan olsun yani diğer sıradan seyirciler olsun. Bence güzel bir tribünümüz de olacak bugün.
Ya her zaman iyiydi zaten, Euroleague bizi bu konuda da takdir ediyor. İnşallah yine gerekeni yapacağız.
Tribün her zamanki gibi. Abdi İpekçi'de 1000 kişi de olsa muhteşem, 10.000 kişi de olsa muhteşem. Tribün yanından bir sıkıntı olmaz yani.
Evet yani bugün inşallah dolduracağız burayı komple. Taraftarımızın gücüyle maçı alacağımıza inanıyorum.
Tribün her zaman gibi İpekçi'nin atmosferini herkes biliyor, bütün dünya biliyor artık yani. Her zaman gibi biz buradayız yine. İnşallah galibiyetle beraber güzel bir tribün olacak.
Güzel, canlı olacak.
Çok sağlam olacak. Zaten hazırlıklı geldik. Bayağı sağlam çıkacağız inşallah.
Tıklım tıklım olacağına eminim. Soğuk hava bizi etkilemez.
Her maç öncesi olduğu gibi bu hafta da taraftarlarımızla birlikteydik. Bir başka programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Kendisini kurtardı içeride Alex Tyson. Simon Raduljica blok geliyor. Alex Tyson.